Merhaba arkadaşlar. Bugün telefonunuzdan silinen fotoğrafları nasıl geri getirebileceğinizi anlatacağız. Öncelikle telefona bazı fotoğraflar yükleyip sildim. Birlikte telefona fotoğrafları tekrar nasıl geri yükleyebileceğimizi anlatmak için Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan Disk Digger Photo Recovery uygulamasını seçiyoruz. Uygulama çok fazla yer kaplayan bir uygulama değil. Uygulamayı yükle diyoruz. Uygulama kısa sürede telefonumuza yüklenecek. E, telefondan uygulamayı tarıyor. Aç diyoruz. Uygulamamız yüklendi. E, Start Basic Photo Scan'i tıklayacağız. E, bizden e, uygulama için izin istiyor. İzin ver diyeceğiz. OK diyeceğiz. otuz altı tane fotoğraf buldu ve yakın zamanda sildikleri, sildiğimiz fotoğraflar çıktı. Tekrar geri yüklemek istediğimiz fotoğrafları seçiyoruz. Recovery diyoruz. Burada nereye kaydetmemiz gerektiği ile ilgili bir soru soruyor. İkinci seçeneği tıklarsanız size telefonunuzdaki herhangi bir dosyayı e, seçtirtecektir. Bunu e, herhangi bir dosyayı seçebilirsiniz. Seçtikten sonra OK derseniz e, seçtiğimiz beş fotoğraf tekrardan e, telefonumuza yüklenmiş olacak. E, hep birlikte bakalım tekrardan yüklenmiş mi diye. Fotoğraflar gördüğünüz gibi telefonumuza tekrardan e, geri yüklendi. E, izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.